Saygıdeğer yazarlar, çok kıymetli kitap severler, sevgili gençler. Bu sene on altıncısı düzenlenen Ankara Kitap Fuarı'nda yazarlarımız, yayın evlerimiz, kitap severlerle birlikte olmanın mutluluğuyla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ankara Kitap Fuarı'nın etkinliğine iştirak eden üç yüzü aşkın yayın evi, sahaf, yazar, sivil toplum kuruluşlarımızın yanında bu yılın yabancı konuk ülke statüsünde Atayurdu'ndan gelen Kazakistan yayın evleri etkinliğimizde yer alıyor. Kazakistan onur konuğu yazarımız Sayın Profesör Doktor Adil Ahmedov'a, yayıncılara hoş geldiniz diyorum. Bugüne kadar konuk olarak daha önce Fransa, İran, Rusya ve İtalya'dan farklı ve özel olarak bu kez kardeş ülkemiz Kazakistan'ı ve değerli kardeş yazarımızı ağırlamaktan ayrıca memnuniyet duyuyorum. Benim bir ay kadar önce Eylül ayı sonunda Kazakistan'da ziyaretimiz vardı, Türkistan'da. Gerçi bir röportajımı yayınlamadılar Sayın Büyükelçi ama onu yayınlayacağız değil mi? <laughs> Değerli okurlar, değerli e, misafirler, bütün şehirlerimiz için kitap fuarlarının çok büyük bir önemi vardır. Ancak Ankara Kitap Fuarı'nın ehemmiyetinin çok daha büyük olduğunu düşünüyorum. Ankara evet başkent ama en az onun kadar altı çizilmesi gereken bir diğer özelliği de üniversite şehri olmasıdır. Ankara'da yirmi iki üniversite var. üç yüz binin üzerinde de öğrenci var Ankara'da, üniversite öğrencisi. Bu durum hem genç bir nüfus hem de yüksek sayıda okur demektir. Ankara'da bir kitap fuarı düzenleniyorsa bütün Ankaralıların en çok beklediği etkinliğin bu fuar olması tahmin edilir. Bugün de öyle olduğunu umut ediyorum. İnşallah hep beraber gezeceğiz. Gelirken gördüm gençler geliyorlar, gidiyorlardı. Bayağı kalabalık gruplar halinde. Diliyorum bu hafta boyunca da Ankara'da en çok bu fuar konuşulur. Değerli arkadaşlar, fuarlar ürünlerin, hizmetlerin tanıtıldığı, pazarlara dahil olabildiği, ulusal ve uluslararası bağlantıların gerçekleştirildiği, kendi sektörlerindeki yenilikleri takip edebildiği önemli ortamlardır. Covid on dokuz salgınının fuarcılık sektörünü çok zor durumda bıraktığını, özellikle yurt dışı fuar çalışmalarını tamamına yakın bir şekilde kesintiye uğrattığını takip ediyoruz. Bu fuarcılar için olduğu kadar bu fuar açısından bakarsak kitap evleri için de ciddi bir sıkıntı meydana getirdi. Durumun tek sevindirici yanı, ümit verici yanı şu olabilir: okurlar hiç olmadığı kadar daha fazla okumaya vakit bulmuşlardır diye ümit ediyoruz bu süreçte. Henüz salgın geçmese de Aşıların yardımıyla ve gerekli tedbirlere riayet ederek fuarlarımızdaki canlılık eski hale dönmeye başladı. Bunu çok sevindirici buluyorum. Covid on dokuzla beraber fuarcılık sektörünün dijital boyuta geçtiği bir döneme de şahitlik ettik. Geçen yıl yetmiş ikincisi düzenlenen Frankfurt Kitap Fuarı salgın sebebiyle ilk kez dijital ortamda düzenlendi. Dünyanın dört bir yanından fuara katılan yayıncılar kitaplarını sanal ortamda tanıttılar. Evet, bu durum online pazarı büyüttü. Bununla birlikte çoğu kişi gibi ben de e, kitaplara e, dokunarak, e, kitap görüntüsü ve kitap kokusuyla e, birlikte e, olmayı tercih ediyorum. Meclisteki başkanlık e, ofisinde de e, bir kütüphane yoktu. Ayrı bir kütüphane var başkanlığın başka bir bölümünde ama benim odamda yoktu. Ben geldiğimde ilk yaptırdığım iş bir kütüphane yapmaktı. E, ben kitapları görmenin e, en azından psikolojik olarak beni rahatlattığını söyleyebilirim. Okuyamasam bile zaman zaman çoğunu. Ama görüyorum, bir gün okumayı planlıyorum. O plan kafamda var. Dünyanın dört bir yanından fuara katılan e, yayıncılar Frankfurt Fuarı'nda e, aslında fuarın iyi geçtiğine dair değerlendirmeleri de okudum yorumculardan. Bu durum online pazarı büyüttü. E, ancak yine de e, kitapların fizik ortamda görülebildiği, gezilebildiği, incelenebildiği fuarların e, yerini tutmuyor bu. Sizler gibi okumaya gönül vermiş kişilere kitabın önemini anlatmayı çok gerekli bulmuyorum. Burada herkesin ortak paydası zaten kitap. Altını çizmek istediğim bir nokta var. Kitap okuyan sayısını arttırmak için hep birilerine, özellikle çocuklarımıza e, kitap oku demenin çoğu zaman bir sonuç vermediğini e, düşünüyorum. Eğer kitap oku diyenler e, bu fiili yerine getirmeye devam etseler ve görünür olan her yerde kitap okusalar, mesela durakta, arabada, e, trende, evde, dolmuşta, otobüste kitap okumanın, okumanın, okumanın artacağını, kitap okuma arzusunun, isteğinin artacağını, bu örneklikle buna büyük katkı sağlayacağımızı düşünüyorum. Alışkanlıklarımızı daha çok birilerinin taleplerine ve isteklerine göre değil de gördüklerimize göre e, belirliyoruz. Neden daha çok kitap okumalıyız? Çünkü ne kadar çok kitap, o kadar çok kelime, ne kadar çok kelime, o kadar çok fikir, ne kadar çok fikir, o kadar çok çözüm demektir. Değerli arkadaşlar, Ankara Kitap Fuarı'nda üç yüz elli yazar, yüz yetmiş dört yayın evi, kırk üç söyleşi ve yüz bin kitap sizleri, okuyucuları bekliyor.
Bu devasa bir bilgi hazinesi demektir. Bilginin sahip olunabilecek en büyük güç olduğunu hepimiz biliyoruz. Bilginin ihtiyaçlarımıza, yani bizim için öğretici bir kaynağa, anlamlı bir yapıya dönüştürülmesi sürecinde edebiyat zevki veya her türlü okuma alışkanlığı kilit kavramlar olarak karşımıza çıkıyor. Bizler ilk emri oku olan, Yaradan Rabbinin adıyla oku olan bir dinin mensupları olarak okumanın ayrıca kutsiyetine inanıyoruz. Çünkü kitabi bir medeniyetin mensuplarıyız. Birçok şehrimizde artık yirmi dört saat açık kütüphanelerimiz mevcut. Kütüphane alışkanlığının kazandırılmasında bunlar büyük bir önemi haizdir. Değerli dostlar, kıymetli misafirler, bu güzel kitap fuarında Eşekli Kütüphaneci namıyla meşhur Nevşehirli Mustafa Güzelgöz'ü yad etmek istiyorum. bin dokuz yüz kırklı yıllarda spordaki başarıları sebebiyle yaşadığı Nevşehir Ürgüp'ün kütüphane kadrosuna alınan Mustafa Güzelgöz, görevi sırasında yedi katır ve üç atla otuz altı köye seyyar kütüphane hizmeti götürmüştür. Eşekli Kütüphaneci bu şekilde kendisine isimlendirme yapılmış. Türk kütüphaneciliğinde bir sembol isim olmuştur. Hayatı meşhur köy romancımız Fakir Baykurt tarafından Eşek, Eşekli Kütüphaneci olarak da romanlaştırılmıştır. Mustafa Güzelgöz kütüphanecilikle ilgili hiç bilgisi olmadığı halde kendini geliştirerek modern bir kütüphane oluşturma çabasına girişmiş ve kütüphaneye gitmeyen köylülerin ayağına kütüphaneyi götürmüş o günün şartlarında. Sadece kütüphane açmakla kalmamış, aynı zamanda okuyan sayısını arttırmak için de halkla ilişkiler çalışmaları da yapmış. Kütüphaneye radyo koyarak, yani kütüphane dediğimiz de o katırlar ve atlar, onlara radyo koyarak, sesini de açarak erkeklerin toplanması için köy kahvesine bir alternatif mekan oluşturmuş. Kadınların kütüphaneye gelmesini, kendi kütüphanesine, o seyyar kütüphaneye gelmesini sağlamak için dikiş makineleri satın alarak dikiş kursları başlatmış. Köy duvar gazetesi için panolar oluşturmuş. Kitap dışında da birçok başka girişimde bulunmuş. Kitaplara dost, kütüphaneye nefes olan ve kitapları insanlara ulaştırarak bilgiyle mücehhez kılan Mustafa Güzelgöz'ün ruhu şad olsun. O gün bilgiyi eşekli kütüphaneci Mustafa Güzelgöz insanın ayağına götürüyordu. Bugün internet götürüyor. Yani meselenin özü değişmiyor. Bilgi insanı, insan bilgiyi bir şekilde buluyor. Bugün artık bilgiyi bulmak, bilgiye ulaşmak da yetmiyor. Bulduğunu yorumlamak, değerlendirmek, doğruyu yanlıştan ayırmak da gerekiyor. Yorumlamak için daha fazla bilgiye, daha fazla kelimeye, ölçüye ihtiyacımız var. Sizlere bu açılışta kitap okuyun demiyorum.
Hepimizin iyi bildiği meşhur bir kitaptan bir kısım okumak istiyorum. Tamamını okumayacağım bunun, tabii endişe etmeyin. Biliyorsunuz içinde bulunduğumuz yıl İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yıl dönümü. Biz bu yılı bir kanun düzenlemesiyle İstiklal Marşı yılı olarak ilan ettik. İstiklal Marşı yılı e, olması hasebiyle e, İstiklal Marşı şairimiz, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u da bu programlar içerisinde dahil ediyoruz. Biz de Mehmet Akif Ersoy'un başta Safahat olmak üzere e, bütün eserlerini ve onunla ilgili eserleri e, meclis olarak bir araya getirip basıyoruz. E, Burada Safahat dahil bütün şiirleri, Safahat dışında kalan şiirleri de dahil ve bunların mümkün olan bulunan hikayeleriyle beraber şu Safahat kısmını yayınladık. Şimdi sanıyorum bir üç cilt kadar yine e, yayına hazır halde bekliyor. Buralarda Mehmet Akif'in düz yazıları, Mehmet Akif'in başkalarına yazdığı mektuplar, Mehmet Akif'e yazılan mektuplar, üçüncü kişilerin Mehmet Akif'ten bahsettiği mektuplar, bunları bir araya getireceğiz. Daha sonra da Mehmet Akif'le ilgili dönem dönem onun hakkında yazılan yazıları toplayarak kitap haline getiriyoruz. Muhtemelen bunu bir yedi sekiz cilt, belki on cilde kadar varabilecek bir külliyat halinde ne varsa Mehmet Akif'le ilgili yazılmış onu toplamak istiyoruz. Tabii bu e, Safahat'taki şiirler e, basılan e, Safahat'taki sıralamayla değil, e, yazıldığı tarihler e, ve e, hikayeleriyle beraber bir ayrı tasnife tabi tutulmuştur. Ama basılan Safahat'ın, kendisinin tanzim ettiği Safahat'ın e, ilk şiirini sadece okuyacağım. Başlangıçtaki e, kendi yazma hikayesini de e, aslında çok özlü bir şekilde anlatan bazı mısralarını bildiğimiz bir şiiri. Bana sor sevgili kari, sana ben söyleyeyim. Ne hüviyetle şu karşında duran eşarım. Bir yığın söz ki samimiyeti ancak hüneri, ne tasannu bilirim çünkü ne sanatkarım. Şiir için gözyaşı derler, onu bilmem. Yalnız aczimin giryesidir bence bütün asarım. Ağlarım, ağlatamam, hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Oku şayet sana bir hisli yürek lazımsa, oku zira onu yazdım, iki söz yazdımsa. Bu Safahat'ın e, ilk şiiridir. Kendisinin bir nevi e, Safahat'a giriş mahiyetinde yazdığı bir şiirdir. Kendisini rahmetle anıyoruz. Değerli misafirler, değerli okurlar, Ankara Kitap Fuarı'nın e, hayırlı olmasını, hayırlı sonuçlar ortaya çıkartmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Emeği geçenlere, başta Remzi Çayırbay olmak üzere ekibine çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.